İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on Ekim iki bin yirmi bir. Gikder Haber Bülteni. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı Başkanı Doktor Jenny Harrie hem grip hem de Covid on dokuzun bu kış pek çok kişiyi hedef alacağını duyurdu. Harrie iki virüse aynı anda yakalananların ölüm riskinin iki kat fazla olduğunun da altını çizdi. Guardian gazetesine yer alan habere göre Harrie, İngiltere'nin belirsiz bir kışla karşı karşıya olduğunu belirtti. Harrie çözümün aşı olduğunu da vurguladı. İngiltere'de tedarik zincirinde yaşanan kriz sürerken panik alışverişine başlayan vatandaşlar bazı bölgelerde market raflarını boşalttı. Başbakan Boris Johnson ise Tesco'nun eski yöneticisi Sir Dave Lewis'ı ülkedeki tedarik zinciri krizini aşmak üzere görevlendirdi. Hali hazırda küresel tedarikte sıkıntılar olduğunu söyleyen Boris Johnson, Lewis'ın krize kısa ve uzun vadeli çözümler getirmesini beklediklerini söyledi. Türkiye'nin Türkiye tarihinin en kanlı intihar saldırısı olan on Ekim iki bin on beşteki Ankara saldırısının altıncı yıl dönümünde hayatını kaybedenler başta Ankara olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında anıldı. Ankara Valiliği pandemiyi gerekçe göstererek anmayı yasakladı. Sadece hayatını kaybedenlerin yakınlarının alana girmesine izin verildi. Polis hayatını kaybedenlerden bazılarının yakınlarına katılımcı listesinde yer almadıkları gerekçesiyle alana girme izni vermedi ve saldırdı. yirmi iki kişi gözaltına alındı. Merkez sağcı Avusturya Halk Partisi Genel Başkanı olan Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz hakkındaki yolsuzluk iddialarının ardından görevinden istifa etti. Kurz ve dokuz kişi hakkında açılan soruşturma kapsamında altı Ekim günü otuz dört yaşındaki Kurz'un ofisine ve koalisyon hükümetindeki muhafazakar Avusturya Halkın Partisi binasına polis baskın düzenlemişti. Kurz, hükümetin gelirlerini partisinin propagandası için kullandığı iddialarını ise reddediyor. İtalya'nın başkenti Roma'da aşı ve Covid sertifikası karşıtlarının gösterileri faşist saldırılara dönüştü. Aralarında neofaşist grupların da yer aldığı belirtilen göstericiler ülkenin en büyük işçi sendikası C G I L'in merkez binasına ve polis araçlarına saldırdı. İtalyan basına göre sendikanın merkezine saldıran grubun başını neofaşist Forza Nuova Partisi yetkilileri çekti. Neofaşist partinin kapatılması talebi yeniden toplum içinde yükselmeye başladı. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif Covid on dokuz vaka sayısı otuz dört bin beş yüz yetmiş dört, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise otuz sekiz oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. İyi pazarlar.